Mecbur arkadaşlar, yapacak hiçbir şey yok. Havalanı yolunda Çetin abimin düğününe giderken videolarımızı çekiyoruz, atıyoruz, geliyor. Hep oyun havası olmuyor diyoruz ya. Bugün de öyle oldu be. Oyun havası yok. İbrahim Tatlıses'ten diyoruz. Bektaş babayla, arabayla akıyoruz, yakıyoruz, gidiyoruz.
Şimdi bizi de medyatik etme.
Ben D J Ali Osman. D J Ali Osman.
Bizi de medyatik etme.
Şunu Çok çileler çektim, eşi bulunmaz. Hep içime attım, sesim duyulmaz. Çok çileler çektim, eşi bulunmaz. Hep içime attım, sesim duyulmaz. Bana acıyana kalbim doğrulmaz. Allah'ın yarattığı bir kulum işte. Bana acıyana kalbim doğrulmaz. Allah'ın yarattığı bir kulum işte.